Merhaba dostlar, selamlar, saygılar hepinize. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, borsadan haberlerimiz, ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden haber vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hafta sonu cumartesi olmasına rağmen bazı şirketler borsada işlem görmeyen fakat defter kaydında bulunan hisselerini bazı durumlarda borsada işlem görebilir hale getirmek için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunuyorlar. Ve üç hisseye Sermaye Piyasası Kurulu onay verdi arkadaşlar. Defter kaydı bulunan, kayıtları olan fakat borsada işlem görmeyen üç büyük hisse e, borsada işlem görebilir hale getirmek için bazı hisselerini başvuruda bulundu. Bununla ilgili sizlere bir haber sunmak istiyoruz. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Evet, Sermaye Piyasası Kurulu pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüde pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla Merkez Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurular Borsa İstanbul'da işlem gören tipe dönüştürme oranlarını veriyor şimdi sizlere. Evet, Batı Çim Anadolu Çimento Sanayi Anonim Şirketi. Yatırımcının adı Sema Akdemir, yüz yirmi dört hissesini e, borsada işlem gören hale çevirmek istemiş. Coca-Cola İçecek Anonim Şirketi, yatırımcının adı soyadı Özgörker Holding Anonim Şirketi altı yüz on bin hisseyi e, borsada işlem gören hale çevirmek istemiş. Üçüncü sırada İttifak Holding Anonim Şirketi var. Halil İbrahim Balkanlı sekiz milyon yetmiş yedi bin dokuz yüz beş hisseyi arkadaşlar borsada işlem gören hale e, dönüştürmek istemiş ve bu S P K tarafından onaylanmış. Gördüğünüz gibi burada özellikle İttifak Holding'in sekiz milyonun üzerinde büyük bir hisseyi e, hissesi çoğalacak haliyle ve istediği zaman da sahipleri bunları satabilirler. Borsada, borsa dışında satış gerçekleştirebilirler. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ee, bunun, her şunu da belirtelim, bunun olumlu mu olumsuz mu yansıması olur. Sadece şunu söyleyebiliriz. Haliyle borsada bulunan bir şirket yüz tane hissesi varsa değeri fazladır. yüz milyon hissesi varsa değeri daha da fazladır. Yani hisse sayısı çoğalacak. Çoğaldıkça da satış oranı artabilir. Bu da hisseye negatif yansıyabilir arkadaşlar. Tabii ki bu ne zaman hisselerin satılıp satılamayacağı açısından önemlidir bunun durumu. Evet, e, kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ve lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız.